İstanbul ve İzmir'de hizmet veren lüks araç markası D ve D Motorlu Araçlar standında Yönetim Kurulu Başkanı Nevzat Kaya ile birlikteyiz. Markanın misyonu, vizyonu ve fuara dair çalışmalarını kendisinden dinleyeceğiz. Evet Nevzat Bey, öncelikle çok güzel bir stand belirtmek istiyorum size.
Çok teşekkür ediyorum. İzmir'imizin nadide insanlarına yakışır şekilde fuara hazırlandık. Bugün fuara Yeniköy Motors çatısı altında üç tane firmamızla katıldık. Aston Martin, Morgan ve Hongqi olarak. Yeniköy Motors otuz dört yıldır güven üzerine inşa edilen, sürekli müşteri ilkelerini ve prensiplerini önde tutarak bugüne kadar hizmet etmiştir. Bugünden sonra da hizmet etmeye devam edecektir. iki bin on beşten beri İzmir'deyiz. İzmir'de daha da büyük hedeflerimiz var. Showroom'umuzu daha da büyütmek istiyoruz. Aston Martin olarak, Morgan ve Hongqi olarak daha büyük bir yerde olmak istiyoruz. İzmir'i seviyoruz. İzmir bizi seviyor. Onun için fuarda olmaktan mutluyuz biz.
Peki sizin favori aracınız hangisi?
Burada Aston Martin D B X yedi yüz yedi Jeep.
Bir, bizi gezdirmek ister misiniz?
Tabii lütfen buyurun. Aston Martin'in dünya segmentinde en hızlı Jeep'i yedi yüz yedi beygir. Bütün gördüğünüz materyaller elle yapılan işçilik. Aston Martin'in asaletini, ikonik bütün detaylarını taşıyor. Şu an dünyada ve Türkiye'de en çok sattığımız bu model. Kendim de kullanıyorum. İnanılmaz bir araba. Sadece deneyimlememiz lazım. Bütün İzmirli otomobil severleri buraya davet ediyorum. Fuar heyecanı hep beraber yaşamaya davet ediyorum. Onun için biz buradayız pazar gününe kadar. Bütün otomobil severleri davet ediyorum.